İnsan Hakları ve Eşitlik Uzmanları Derneği, kısa adıyla İHUD tarafından hazırlanan eğitim videolarına hoş geldiniz. Birleşmiş Milletler tarafından hazırlanmış olan sözleşmelere ilişkin bilgilendirme yaptığımız modülümüzün bu videosunda, Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni ele alıyoruz. Tarihsel süreç içerisinde çocukluk ve çocuk haklarına ilişkin algı, zamanla değişe gelmiştir. 20. yüzyılın ikinci yarısıyla birlikte, çocuklar ebeveynlerinin ya da devletin bir mülkü değil de, yetişkinlerle birçok aynı hakka sahip bireyler olarak kabul edilmeye başlanmıştır. Birinci ve özellikle İkinci Dünya Savaşı'nın ardından, çocuk haklarının korunması bağlamında, uluslararası arenada çeşitli hukuki metinler oluşturulmuştur. Bu kapsamda, 1924 yılında Milletler Cemiyeti Genel Kurulu tarafından, Cenevre Çocuk Hakları Bildirgesi kabul edilmiştir. Bu belge, Birinci Dünya Savaşı sonrasında, çocuk haklarını kapsayan ilk bildirge olarak karşımıza çıkmaktadır. Cenevre Çocuk Hakları Bildirgesi, ön söz ve çocuğun gelişmesi, korunması, eğitilmesi, kardeşlik ve barış ruhu içinde yetiştirilmesi ilkelerini içeren 5 maddeden oluşmuştur. Bu maddelere göre, çocuk bedenen, ruhen ve doğal biçimde gelişmesine olanak sağlayan koşullar içinde bulundurulmalıdır. Acıkan çocuk beslenmeli, hasta çocuk tedavi edilmeli, fikren geri kalmış çocuk eğitilmeli, yoldan çıkmış çocuk doğru yola getirilmeli, terk edilmiş çocuk korunmalıdır. Herhangi bir felaket anında yardım öncelikle çocuğa yapılmalıdır. Çocuk hayatını kazanabilecek duruma getirilmelidir ve her türlü istismara karşı korunmalıdır. Son olarak çocuk, yeteneklerini hemcinslerinin hizmetine adayacak bir ruh ve düşünce içinde yetiştirilmelidir. Görüldüğü üzere, söz konusu maddelerle çocuğun toplum içinde korunması ve geliştirilmesi hedeflenmiştir. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından, Milletler Cemiyeti'nin yerini, Birleşmiş Milletler Örgütü'nün almasıyla, çocuk haklarının korunması görev ve yetkisinin, fiilen BM'ye geçtiğini söylemek mümkündür. BM Genel Kurulu'nun 10 Aralık 1948'de kabul ettiği İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde, çocukların hak ve özgürlüklerine ilişkin koruyucu hükümler bulunduğu kabul edilse de, korumanın tam anlamıyla gerçekleşmesi, ilerleyen süreçlerde mümkün olabilmiştir. Bu doğrultuda, 20 Ekim 1959'da Cenevre Bildirgesi revize edilerek, Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Bildirgesi kabul edilmiştir. Ancak belirtmek gerekir ki, Cenevre Çocuk Hakları Bildirgesi ile BM Çocuk Hakları Bildirgesi, evrensel olmalarına karşın, bağlayıcı nitelikte belgeler değillerdir. Sonuç olarak, 1924 yılında başlatılan çalışmalar, Çocuk Haklarına Dair Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nin, 1989 yılında, BM Genel Kurulu tarafından kabul edilmesiyle tamamlanmış ve çocuk hakları, evrensel düzeyde bağlayıcı bir hukuki belge ile koruma altına alınmıştır.
Çocuk Hakları Sözleşmesi, BM Genel Kurulu tarafından 1989 yılında kabul edilmiş ve 49. maddesi uyarınca, 2 Eylül 1990 tarihinde yürürlüğe girmiştir. 196 ülkenin taraf olduğu sözleşme, kısa bir zaman diliminde en fazla ülkenin onayladığı insan hakları belgesi özelliğini taşımaktadır. Sözleşmenin kabul edildiği 20 Kasım günü her yıl, Dünya Çocuk Hakları Günü olarak kutlanmaktadır. Sözleşme uyarınca 18 yaşına kadar her insan çocuk sayılmaktadır. Bu durumun istisnası, çocuğa uygulanabilecek olan, kanuna göre daha erken yaşta reşit olma durumudur. Sözleşmenin, denetim mekanizması kısmında bahsedeceğimiz Çocuk Hakları Komitesi tarafından kabul edilen 4 temel ilkesi bulunmaktadır. Her biri sözleşme maddeleri arasında da yer alan bu ilkeler, sözleşmenin uygulanmasında tüm haklar ile bağlantılıdır. Söz konusu ilkeler şu şekildedir. Ayrımcılık yapmama. Çocuğun yüksek yararı. Yaşama, hayatta kalma ve gelişme hakkı ve katılım hakkıdır. Dünya genelindeki devletlerin neredeyse tamamı tarafından kabul edilmiş olan sözleşmede, çocuk haklarının korunması ve özellikle çocukların yaşamın her alanında geliştirilmesine yönelik birçok önemli hüküm yer almaktadır. Bu çerçevede sözleşme, çocukları saygı gösterilmesi ve korunması gereken haklara sahip bireyler olarak tanıyan ilk evrensel insan hakları belgesi olma özelliği taşımaktadır. Ayrıca sözleşme, çocuğa uygulanabilecek olan kanuna göre daha erken yaşta reşit olma durumu hariç, 18 yaşına kadar her insanı çocuk olarak kabul etmektedir. Devletler, istihdama giriş yaşı ve zorunlu eğitimin tamamlanması gibi bazı alanlarda asgari yaşları belirlemekle yükümlüdür. Sözleşme, 18 yaşından küçük olanlara işledikleri suçlar nedeniyle idam cezası verilemeyeceği gibi, salıverilme koşulu bulunmayan ömür boyu hapis cezası verilemeyeceği konusunda kesin hüküm içermektedir. Son olarak sözleşme, uluslararası hukukta, taraf devletlerin, hiçbir şekilde ayrım gözetmeksizin tüm çocukların özel koruma önlemlerinden ve yardımdan yararlanmasını sağlama, eğitim ve sağlık hizmetleri gibi hizmetlere erişimlerini sağlama, kişiliklerini, beceri ve yeteneklerini tam potansiyele kadar geliştirebilme, mutluluk, sevgi ve anlayış ortamında büyüme imkanı sağlama, erişilebilir ve aktif bir şekilde haklarının elde edilmesi konusunda bilgilendirme ve katılımlarını sağlama yükümlülüğünü vurgulamaktadır. Sözleşme, ön söz ve üç kısımdan oluşmaktadır. Ön sözde şu hususlara vurgu yapılmıştır. Çocukların özel ilgi ve yardıma hakkı olduğu İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nde ilan edilmiş, bu gereklilik Birleşmiş Milletler Sözleşme ve bildirilerinde de tanınmıştır. Çocuğun korunması ve uyumlu gelişmesi bakımından her halkın kendine özgü gelenekleri ve kültürel değerleri önem taşımaktadır. Çocukların aile ortamında yetişmeleri gereklidir, bu nedenle ailenin de gerekli koruma ve yardımı görmesi zorunludur. Ayrıca, çocukların yaşam koşullarının iyileştirilmesi için uluslararası işbirliğinin önemi, vurgulanan konular arasındadır.
Sözleşmenin 41 maddeden oluşan birinci kısmında ise çocukların insan hakları ve sözleşmenin temel ilkeleri yer almaktadır. İkinci kısım sözleşmenin denetim mekanizması olan, Çocuk Hakları Komitesi'nin kuruluşunu düzenlerken, üçüncü kısımda yürürlük ve yürütmeye ilişkin hükümler yer almaktadır. Sözleşmenin 41 maddeden oluşan birinci kısmında, çocuklara yönelik olarak birçok temel hak ve ilke yer almaktadır. Genel hatlarıyla anlatacağımız söz konusu maddelerde, çocuğun yararı, çocuğun görüşlerine saygı, doğum kaydı, isim ve uyruk gibi düzenlemelere ek olarak, ebeveynlerin desteği, aileden ayrı düşme ya da ailenin birleşimi gibi durumlara ilişkin hükümler yer almaktadır. Öte yandan, sözleşmede, anne ve babaların birlikte sorumluluğunun vurgulanması da önemlidir. Sözleşme kapsamında çocuklar her türlü istismar ve kötü muameleye karşı korunmuş, aile ortamından yoksun olan çocuklar da devletin korumasına alınmıştır. Sözleşmede evlat edinmeye ilişkin ilkeler, mülteci çocukların korunması, engelli çocuklar, çocukların sağlık hakkı, çocuğun sosyal ve mesleki gelişimi, çocuklara verilecek eğitimin amaçları ve yerli ve azınlık gruplarda yer alan çocukların kültürel hakları da düzenlenmektedir. Sözleşmede, çocukların çalışma yaşamında korunması, madde kullanımına karşı önlem alınması, cinsel istismar ve tacize karşı korunması, çocuk satışı, ticareti, kaçırılmanın engellenmesi ve diğer her türlü saldırıya karşı korunması hükümleri yer almaktadır. Son olarak sözleşmede, çocuklar işkence ve kötü muameleye karşı korunmuş, özgürlüğünden mahrum bırakılan çocuklara, silahlı çatışmalardaki çocuklara ilişkin tedbirler düzenlenmiş, söz konusu süreçlerde mağdur olan çocukların yeniden sağlığına kavuşması da amaçlanmıştır. Ayrıca, sözleşmede suç işleyen çocuğun yeniden topluma kazandırılmasını amaçlayan, çocuk bakımından yalnızca çocuğa uygulanabilir yasaların, usullerin ve kurumların oluşturulmasını teşvik edecek, çocuk adalet sisteminin belirtilmesi de önemli bir hükümdür. Sözleşmeyi tamamlayıcı ek ihtiyari protokoller de bulunmaktadır. 25 Mayıs 2000 tarihinde Birleşmiş Milletler Genel Kurulu tarafından, silahlı çatışmalar sırasında çocukların korunmasını artırmaya yönelik, çocuk haklarına dair sözleşmeye ek çocukların silahlı çatışmalara dahil olmaları konusundaki ihtiyari protokol kabul edilmiştir. Aynı tarihte, çocukların maruz kaldığı cinsel istismar ve tacizi sona erdirmek için devletlere ayrıntılı zorunluluklar getiren ve aynı zamanda çocukların zorla çalıştırma, yasa dışı evlat edinme ve organ bağışı gibi diğer cinsel olmayan amaçlarla satılmalarına karşı koruma sağlayan, çocuk haklarına dair sözleşmeye ek, çocuk satışı, çocuk fahişeliği ve çocuk pornografisi ile ilgili ihtiyari protokol kabul edilmiştir. Son olarak, 19 Aralık 2011 tarihinde, bir çocuğun haklarının ihlal edildiğine dair komiteye başvuru inceleme yetkisi veren, çocuk haklarına dair sözleşmenin başvuru usulüne ilişkin ihtiyari protokol kabul edilmiştir. Söz konusu protokol ile, düzenlemeyi onaylayan herhangi bir devlete karşı, çocuklardan, çocuk gruplarından veya temsilcilerinden şikayet alınabilmektedir.
Sözleşmenin uygulanışını izlemek üzere denetim organı olarak Çocuk Hakları Komitesi kurulmuştur. Komite, çocuk hakları alanında yetenekleriyle tanınmış ve yüksek ahlak sahibi 18 uzmandan oluşmaktadır. Komite üyeleri, taraf devletlerce kendi vatandaşları arasından ve kişisel olarak görev yapmak üzere, adil bir coğrafi dağılımı sağlama gereği ve başlıca hukuk sistemleri göz önünde tutularak seçilirler. Her taraf devlet, vatandaşları arasından bir uzmanı aday gösterebilmekte ve komite üyeleri, taraf devletlerce gösterilen kişiler listesinden gizli oyla seçilmektedir. Son olarak, komite üyeleri 4 yıl için seçilir ve aday gösterilmeleri halinde yeniden seçilmeleri mümkündür. Çocuk Hakları Komitesi, sözleşme ve sözleşmeye ek olarak kabul edilmiş olan iki ihtiyari protokolün uygulanmasını izleyen denetim mekanizmasıdır. Ayrıca, şikayet alma görevi ve yetkisini getiren 3. ihtiyari protokol ile komite, sözleşme ve ek protokollerde düzenlenen hakların ihlal edildiğine dair bireysel başvuruları incelemektedir. Sözleşmeye ilişkin olarak taraf devletler, çocuk haklarının nasıl uygulandığı konusunda komiteye düzenli rapor vermekle yükümlüdür. Bu kapsamda devletler, sözleşmeyi kabul ettikten sonra 2 yıl içinde ilk raporlarını ve her 5 yılda bir periyodik raporlarını sunmalıdır. Çocuk Hakları Komitesi, söz konusu raporları inceledikten sonra, endişe duydukları konuları ve tavsiyelerini sonuç gözlemleri şeklinde ele almaktadır. Komite ayrıca, tematik konular hakkında genel yorumlar olarak bilinen, insan hakları hükümlerinin içeriğine dair yorumlarını yayınlayarak, taraf devletleri yönlendirmekte ve genel tartışma günleri düzenlemektedir. Sözleşmenin 51. maddesine göre, Birleşmiş Milletler Teşkilatı Genel Sekreteri, onay ya da katılma anında yapılabilecek çekincelerin metnini alacak ve bütün devletlere bildirecektir. Ancak, sözleşmenin amacı ve konusu ile bağdaşmayan hiçbir çekinceye izin verilmeyecektir. Ayrıca, çekinceler, Birleşmiş Milletler Teşkilatı Genel Sekreterince, geri alınacağına ilişkin bildirimde bulunma yoluyla her zaman geri alınabilir. Türkiye, sözleşmeyi 1994 yılında onaylamış ve sözleşme 1995 yılında ülkemizde bir kanun olarak yürürlüğe girmiştir. Türkiye Sözleşmenin kitle iletişim araçlarına ilişkin hüküm içeren 17. eğitimin amaçlarına ilişkin 29. ve azınlık gruplarda yer alan çocukların kültürel haklarına ilişkin 30. maddesine, Anayasa ve Lozan Antlaşması çerçevesinde çekince koymuştur. Ek protokollere bakacak olursak, Türkiye, sözleşmeye ek protokol olarak hazırlanan, çocukların silahlı çatışmalara dahil olmaları konusundaki ihtiyari protokolü 2000 yılında imzalamıştır.
Protokol, Türkiye bakımından 2004 yılında yürürlüğe girmiştir. Türkiye, protokolün hükümlerini yalnızca tanıdığı ve diplomatik ilişki kurduğu devletlere karşı uygulayacağını beyan etmiştir. İkinci beyanda, zorunlu askerlik hizmetinde asgari yaş ve askeri liselerin öğrencilerinin durumu gibi hususlar değerlendirilmiş ve bunların protokol hükümlerine uygun olduğu beyan edilmiştir. Son beyanda ise, çocuk haklarına dair sözleşmenin çocuk eğitiminin amaçlarına yönelik 29. maddesine ilişkin çekincenin tüm geçerliliğini koruduğu ifade edilmiştir. Türkiye, sözleşmeye ek çocuk satışı, çocuk fahişeliği ve çocuk pornografisi ile ilgili ihtiyari protokolü de 2000 yılında imzalamıştır. Protokol, Türkiye bakımından 19 Eylül 2002 tarihinde yürürlüğe girmiştir. Türkiye, protokolün hükümlerini yalnızca tanıdığı ve diplomatik ilişki kurduğu taraf devletlere karşı uygulayacağını beyan etmiştir. Son olarak Türkiye, başvuru usulüne ilişkin ihtiyari protokolü 24 Eylül 2012 tarihinde imzalamış, İhtiyari protokol, Türkiye bakımından 26 Mart 2018 tarihinde yürürlüğe girmiştir. Türkiye ihtiyari protokolü imzalarken, sözleşme ve daha önce bahsettiğimiz iki ek protokole koyduğu çekincelerin ve öne sürdüğü beyanların geçerliliğini koruduğuna ilişkin beyanda bulunmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, şimdilik hoşçakalın. İnternet sitemizi ziyaret ederek sözleşmelere ilişkin bilgi notları ve diğer dokümanlara ulaşabilir, kanalımıza abone olarak yeni içeriklerden haberdar olabilirsiniz.